Merhaba köpek severler. Bugün sizlere Valensiya'daki en iyi köpek eğitmenlerini tanıtacağım. Uzun zamandır köpek eğitimi konusunda araştırmalar yapıyorum ve Valensiya'da gerçekten harika işler yapan eğitmenler buldum. Bu videoda bu eğitmenlerin kimler olduğunu, hangi yöntemleri kullandıklarını ve hangi köpek ırkları için uzmanlaştıklarını anlatacağım. Ayrıca köpek eğitimi hakkında merak ettiğiniz soruları da yanıtlayacağım. Eğer Valensiya'da yaşıyorsanız ve köpeğiniz için iyi bir eğitmen arıyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. A C A, Alicante'de köpek eğitmeni A C A, Alicante'de bulunan ve hem bireysel hem de grup eğitimleri sunan bir köpek eğitim merkezidir. Deneyimli eğitmenleri, pozitif pekiştirme yöntemlerini kullanarak köpeğinizin itaat, tuvalet eğitimi, sosyalleşme ve daha birçok konuda eğitim almasını sağlar. A C A, köpek eğitiminde kişiselleştirilmiş bir yaklaşım benimser ve köpeğinizin ihtiyaçlarına göre özel bir eğitim planı oluşturur. Natura Canina Adiestramiento y Educación Canina Natura Canina, Valensiya'da bulunan ve köpek eğitiminde bütüncül bir yaklaşım benimseyen bir eğitim merkezidir. Eğitmenleri, köpeğinizin fiziksel ve zihinsel sağlığını göz önünde bulundurarak eğitim programları oluşturur. Natura Canina, pozitif pekiştirme yöntemlerinin yanı sıra clicker eğitimi ve diğer modern eğitim tekniklerini de kullanır. Merkez ayrıca köpek davranış sorunlarının çözümü için de destek sunmaktadır. Köpek eğitimi seçerken dikkat edilmesi gerekenler. Köpeğiniz için bir eğitim merkezi seçerken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar şunlardır: Eğitmenlerin deneyimi ve uzmanlığı. Eğitmenlerin köpek eğitimi konusunda yeterli deneyime ve uzmanlığa sahip olması önemlidir. Eğitim yöntemleri, merkezin kullandığı eğitim yöntemlerinin pozitif pekiştirme yöntemleri olması önemlidir. Kişiselleştirilmiş eğitim planları, merkezin köpeğinizin ihtiyaçlarına göre özel bir eğitim planı oluşturması önemlidir. Tesislerin uygunluğu, merkezin köpek eğitimi için uygun tesis ve ekipmanlara sahip olması önemlidir. Fiyatlar, merkezin sunduğu eğitim hizmetlerinin fiyatları bütçenize uygun olmalıdır. Sonuç: Valensiya'da birçok farklı köpek eğitim merkezi bulunmaktadır. Köpeğiniz için en iyi eğitim merkezini seçerken yukarıda bahsettiğimiz noktaları göz önünde bulundurun. Doğru eğitim merkezi ile köpeğinizin itaat, tuvalet eğitimi, sosyalleşme ve daha birçok konuda eğitim almasını sağlayabilir ve aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Merhaba köpek severler. Bugün, Valensiya'daki en iyi köpek eğitmenlerini keşfedeceğiz. Köpeğinizin eğitimi için doğru eğitmeni bulmak çok önemlidir. Bu nedenle karar vermeden önce seçeneklerinizi değerlendirmek önemlidir.
Bico Peludo, Valensiya'da bulunan popüler bir köpek eğitim merkezidir. Pozitif eğitim yöntemlerine odaklanırlar ve her köpeğin bireysel ihtiyaçlarına göre uyarlanmış eğitim programları sunarlar. Bico Peludo, temel itaat eğitimi, davranış sorunlarının giderilmesi ve köpek sporları eğitimi gibi çeşitli hizmetler sunmaktadır. El Adiestrador Canino, Valensiya'da deneyimli bir köpek eğitmeni olan Juan Carlos tarafından yönetilen bir eğitim merkezidir. Juan Carlos, yirmi yılı aşkın deneyime sahiptir ve çeşitli köpek ırkları ve davranış sorunları konusunda uzmandır. El Adiestrador Canino, köpek sahiplerine özel eğitim seansları ve grup dersleri sunmaktadır. Bir köpek eğitmeni seçerken, aşağıdaki faktörleri göz önünde bulundurmanız önemlidir. Eğitim yöntemleri, eğitmenin kullandığı eğitim yöntemlerinin pozitif ve bilimsel olarak kanıtlanmış olması önemlidir. Deneyim, eğitmenin köpek eğitimi konusunda yeterli deneyime sahip olması önemlidir. Referanslar, diğer köpek sahiplerinden veya veterinerlerden eğitmen hakkında referanslar isteyin. Fiyat, eğitmenin sunduğu hizmetlerin fiyatı bütçenize uygun olmalıdır. Valensiya'da birçok harika köpek eğitmeni bulunmaktadır. Köpeğiniz için doğru eğitmeni seçmek, köpeğinizin eğitimini kolaylaştırır ve aranızdaki bağı güçlendirir. Umarım bu video, Valensiya'daki en iyi köpek eğitmenlerini bulmanızda size yardımcı olmuştur. Not: bu video senaryosu, Valensiya'daki en iyi köpek eğitmenleri hakkında temel bilgiler sağlar. Daha fazla bilgi için lütfen Bico Peludo ve El Adiestrador Canino'nun web sitelerini ziyaret edin veya diğer köpek eğitmenleri hakkında araştırma yapın.